Merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan bilişim suçlarıyla alakalı merak ettiğiniz net süreçleri ayrıntılı ve gerekçeli bir şekilde anlatacağım sizlere. Ceza hukukunda bilişim suçlarında pratikte en çok görülen süreçleri pratik ceza ve yatar durumları, buna benzer net durumları geçmiş videolarımda çok fazla şekilde ayrıntılı bir durumla anlattım. Lakin yeni güncel Yargıtay kararlarına istinaden ve yeni infaz paketi süreçlerine istinaden güçlü bir şekilde anlatacağım sizlere. İlk sorumuzdan güçlü bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Bilişim suçlarında ceza verilme durumları ve hukuki işlemlerin önemi. Bu soruyu şu şekilde düzeltelim arkadaşlar. Bilişim suçlarında en fazla ceza verilme süreçleri, yani bu süreçler önemli. Bilişim suçlarında arkadaşlar pratikte en çok net gördüğümüz süreçler şu. Zaten en fazla TCK 158 1F bilişim sistemleri vasıtasıyla nitelikli dolandırıcılık suçu, TCK 158 1L'yi de bu durumların üzerine koyabiliriz. Sonuçta her ne kadar kişi kendisini banka görevlisi, kamu görevlisi, devlet görevlisi buna benzer sıfatlarla tanıtıp bir dolandırıcılık fiiliyatı meydana geldiğinde, bir nitelikli dolandırıcılık suçu fiiliyatı meydana geldiğinde burada banka ve kredi kurumlarını aracı olarak kullanma süreci olduğu için, burada belli bilişim sistemlerini kullandığı için bunu da bilişim sistemleri içerisinde, bilişim suçları içerisinde koyma durumlarımız meydana gelebilir. Ayrıca arkadaşlar Türk Ceza Kanunu TCK 142 2 E fıkrası bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık durumu, TCK 245 1 2 3 banka ve kredi kartlarının kopyalanması, bu suç fiiliyatlarıyla birlikte arkadaşlar bilişim sistemlerine girme, başka buna benzer TCK 158 1F ile birlikte kara para aklanması, suç konusu mal varlığı değerlerin aklanması neticesinde belli suç fiiliyatları meydana geliyor. Biz ilk bilişim sistemlerinin kullanılması yoluyla nitelikli dolandırıcılık suçunda cezalandırma süreçleri şu arkadaşlar. Daha önceki videolarımda 3 yıl 4 ay, 4 yıl 2 ay, 4 yıl 6 ay, 5 yıl, 5 yıl 3 ay, 6 yıl 3 ay, 7 yıl 6 ay, sevk maddelerinde TCK 158 3, başka TCK 43 maddeleri olma süreçlerine istinaden verilen ceza 10 yılda geçme süreçleri olabiliyor arkadaşlar. Son dönemlerde şu cezalandırma süreçlerinde çok görüyoruz. Alt sınırı 4 yıl değil de direkt 4 yıl 6 aydan açıp iyi hal indirimi verilmeyebiliyor arkadaşlar. Direkt 4 yıl cezalandırma süreci meydana gelebiliyor. Veyahut burada örnek vermek gerekirse arkadaşlar TCK 158 1F veya L üzerinden değil de, yani son dönemde gördüğümüz suç fiiliyatlarında arkadaşlar TCK 158 1F ve TCK 158 1L özelinde 5 yıl veya 4 yıl 6 ay verilme süreçleri meydana gelebiliyor. Alt sınırdan cezalandırma süreçleri biraz daha nadir gördüğümüz süreçler olmaya başladı. 3 yıl 4 ay, 4 yıllık süreçleri biraz daha az görmeye başladık. Şöyle de bir süreç olabilir. Yani Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı suçun yoğunluğunu görüyor. Bu süreçleri istinaden de alt sınırdan değil de biraz daha üst sınırdan cezalandırma yapabiliyor. TCK 158 3 durumlarını eklediğinde alt sınır bu sefer 4 yıldan değil 5 yıldan başlatıyor. 5 yıldan başlattıktan sonra TCK 158 3 kapsamında Bu suç fiiliyatının TCK 158 suçunun 3 veya daha fazla kişi tarafından işlenilme süreci durumu meydana geldiğinde yarı oranda bir arttırma süreci meydana geliyor. Yarı oranda bir arttırma durumu da meydana geldikten sonra verilen ceza 5 yıldan yarı oranda arttırılıp 7 yıl 6 aya çıkıyor. Onu söylemek istiyorum. İhal indirimiyle birlikte verilen ceza 6 yıl 3 aya düşme süreçleri oluyordu arkadaşlar. Çok sert süreçler. Yani şimdi yatar durumları oluyor, belirli problemler oluyor. Bu cezalandırma süreçleri oluyor. Başka TCK 142 2E üzerinden düşündüğümüzde arkadaşlar bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suç fiiliyatında burada bizim TCK 158 1F ile TCK 142 2E, TCK 158 1F bilişim sistemleri vasıtasıyla nitelikli dolandırıcılık suçu alt sınırı 4 yıl. TCK 142 2 E'de bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu meydana geliyor arkadaşlar. Bu suç fiilinin alt sınırı 5 yıl. TCK 158 1F ile TCK 142 2E arasındaki ayrım hile fiilidir. TCK 142 2E suç fiiliyatı Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılaması oluyor. Alt sınırı 5 yıl olduğu halde orada şöyle bir süreç var. Burada herhangi bir bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu meydana geldiğinde kişiyi banka görevlisi, kredi görevlisi, buna benzer sigorta görevlisi, yani bir kişi iletişime geçerek veya bir hile fiiliyatıyla kişinin mal varlığında herhangi bir azalma, o mal varlığını haksız kazancı elde etme durumu meydana gelmiyor. Hırsızlık suç fiiliyatında kişinin banka hesaplarına veya kripto hesaplarına bir şekilde belirli spamlarla, virüslerle, belirli zararlı yazılımlarla girilip oradan belirli bedellerin çekilmesi mahiyetinde şu süreçler oluyor. Son dönemde şunu da görüyoruz. Kimi kişilerin kripto para hesaplarında eksilme süreçleri oluyor kendilerinin haberi olmadan. Daha sonrasında kripto para şirketinden arıyorlar. Bu şekilde bir şüpheli işlem yapılmıştır veya bu şekilde bir eksilme durumu var diye. Daha sonrasında müşteki, para hesabı azalan kişi, kripto para hesabından bedel azalan kişi suç duyurusunda bulunuyor. Suç duyurusunda bulunulduktan sonra bu bedel o hesaptan azaldıktan sonra, çıkarıldıktan sonra, elde edildikten sonra, yani bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu işlendikten sonra bir IBAN numarasına gönderilmiş. O IBAN numarası sorgulanıyor. O IBAN numarası sorgulandıktan sonra o kişi hakkında bir soruşturma işlemi başlatılabiliyor. O kişi başka kişiler açığa çıkarmazsa, başka kişiler bulunmazsa, buna ilişkin süreçleri de açıklayamazsa hakkında Asliye Ceza Mahkemesi'nde Türk Ceza Kanunu 142. maddesinin E fıkrasına istinaden bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçundan dava açılabiliyor. 5 yıl veya 4 yıl 2 ay cezalandırma süreçleri meydana gelebiliyor. 6 yıl 3 ay süreçleri meydana gelebiliyor. Etkin pişmanlık süreçlerine istinaden 2 yıl 1 ay, 2 yıl 6 ay verilebiliyor. Lakin 1 yıl 8 aya düşme süreçleri beklemiyoruz. Çünkü düşmüyor, yani onu söylemek istiyorum. Düşmesi için alt sınırı 4 yıl olması gerekiyor. O sebeple zaten biz bu bilişim suçlarına baktığımızda bana soracak olursanız hocam diyeceksiniz. Siz hangisini tercih edersiniz? Hani bilişim sistemleri vasıtası hırsızlık suçunu mu veya TCK 158 1F Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılaması olsa bile nitelikli dolandırıcılık suç fiiliyatında mı Bir savunma durumunu tercih edersiniz derseniz, kişinin bu suç fiiliyatı 3 veya daha fazla kişi tarafından işlenmediyse, zincirleme suç hükümleri yoksa, buradaki zarar miktarı da makulse, ben tabii ki arkadaşlar alt sınırı da 4 yıl olduğu için ve belirli altyapılar çok daha güçlü sağlanabileceği için TCK 158 1F nitelikli dolandırıcılık suçundan açılmasını tercih ederim. Lakin buradaki tercih etme süreçlerine falan kimsenin bağlı olduğu yok. Burada hukuki süreç neyi gerektiriyorsa dosya o şekilde açılıyor ama kimi süreçlerde görebiliyoruz. Net burada ilk olarak dosya Asliye Ceza Mahkemesi'nde açılabiliyor arkadaşlar. TCK 142 2E fıkrasına istinaden bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçundan. Daha sonrasında Asliye Ceza Mahkemesi hakimliği buradaki süreçleri görüyor. Burada hile fiiliyatın olduğunu teşhis ediyor. Bu şekilde bir hukuki görüşünü sunuyor. Daha sonrasında görevsizlik kararı verip dosyayı yetkili Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderiyor. Ağır Ceza Mahkemesi de burada bir hile fiiliyatı varsa bu süreci de herhangi bir bu duruma itiraz etmezse dosyayı Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderiyor. Ağır Ceza Mahkemesi hakimliği de dosyayı inceliyor. Herhangi bir noksanlık veya aynı Asliye Ceza Mahkemesi hakiminin düşüncesi gibi orada hile fiiliyatının varlığını net bir şekilde görürse bu sefer dosya Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılaması başlıyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum ben size. Buradaki süreçler bu. Velev ki aralarında bir uyuşmazlık süreci oldu. Asliye Ceza Mahkemesi hakimliği bu suç fiiliyatı TCK 142 2E bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu değil dedi. Bu dosyada hile fiiliyatı var. Müşteki bir hile fiiliyatıyla kandırarak bizzat iradesini sakatlayarak mal varlığından haksız kazanç elde etmişler dedi. Buna istinaden görevsizlik kararı verdi. Yetkili Asliye, yani İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi Başkanlığı görevsizlik kararı verdi ki dosyayı İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı'na gönderdi. İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı da bu dosyada TCK 158 1F değil de bu suç fiiliyatın TCK 142 2E bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu olduğunu düşünüyor. Burada Asliye Ceza Mahkemesi ile Ağır Ceza Mahkemesi arasında bir görevsizlik uyuşmazlığı olduğu için bu dosya İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi ilgili ceza dairesine gider arkadaşlar. İstinafta bu görevsizlik uyuşmazlığı çözümlenir. Görevsizlik uyuşmazlığı İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi'nde çözümlenir. İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi, İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi arasında İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi bu dosya bizim görev alanımızda değil. İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi bu dosya bizim görev alanımızda değil. Bu dosyada hile fiiliyatı yok derse bu dosya TCK 158 1F değil TCK 142 2E bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçundan bir yargılanma süreci var derse, bir görevsizlik süreci olursa bu süreçlere istinaden Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı da görevsizlik kararı verir. Görevsizlik uyuşmazlığı İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi'nde çözülür. İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi dosyayı inceler. Dosyada hile fiiliyatı görürse Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı'nın görevsizlik kararını kaldırır. Dosya Ağır Ceza Mahkemesi'ne gider, orada yargılama başlar. Dosyada hile fiiliyatı görürse Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı'nın burada görevsizlik kararını kaldırır. Dosyayı Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı'na gönderir. Veyahut İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi ilgili ceza dairesi burada bir hile fiiliyatı görmez. Müştekinin haberi olmadan, bilgisi olmadan, yani iradesi dışında bir para eksilme sürecini görürse Asliye Ceza Mahkemesi'nin görevsizlik kararını kaldırır. Dosyayı Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderir. Görevsizlik durumu bu şekilde, bu uyuşmazlık durumu çözümlenir. Onu söylemek istiyorum ben size. Görevsizlik sürecini çözen mahkeme İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi'dir. Onu söylemek istiyorum. Yetkisizlik kararını Yargıtay ilgili ceza dairesinde çözümlenme süreci olur. Yani örnek vermek gerekirse bilişim sistemlerinden bir dosya açılır arkadaşlar. TCK 158 1F veya TCK 142 2E bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu, TCK 158 1F bilişim sistemleri vasıtasıyla nitelikli dolandırıcılık suçu veya TCK 245 1 2 3 banka ve kredi kartlarının kötüye kullanılması suç fiiliyatından bir soruşturma başlatıldığını düşünelim. Burada savcılık yetkisizlik kararı veriyor. Burada her ne kadar soruşturma başlatılmış olsa bile soruşturma müştekinin ikametgahı olan İstanbul'da başlatıldı diyelim. İstanbul Sayın Savcılığı burada ilgili para, ilgili haksız kazancın, haksız bedelin örnek veriyorum Diyarbakır'a gönderildiğini veya oradaki banka ATM'sinden para çekildiğini görüyor. Buna istinaden yetkisizlik kararı verip ilgili savcılık dosyayı Diyarbakır Savcılığına gönderiyor. Bu suç fiiliyatının işlendiğiyle alakalı yetkili mahkemeyi Diyarbakır'da görüyor. Daha sonrasında Diyarbakır Savcılığı da bu suç fiiliyatında müştekinin adresi, suç fiiliyatının işlendiğini, bizzat İstanbul'da olduğunu düşünüyor. Diyarbakır Savcılığı da yetkisizlik kararı veriyor. Bu savcılık arasında, ceza mahkemeleri arasında veya savcılık arasında bir yetkisizlik uyuşmazlığı olduğunda bu yetkisizlik uyuşmazlığını arkadaşlar Yargıtay ilgili ceza dairesi çözümlüyor. Onu söylemek istiyorum. Yargıtay ilgili ceza dairesi de bakıyor bu yetkisizlik süreçlerine. Kim yetkiliyse, örnek veriyorum, burada müşteki adresi olarak İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nı gördü. İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın yetkisizlik kararını kaldırıyor. Bu soruşturma işlemleri İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nda bu şekilde Bilişim Suçları Savcılığı tarafından net bir şekilde devam ediyor. Onu söylemek istiyorum. TCK 142 2E'de cezalandırma süreçleri en çok gördüğümüz 5 yıl, 4 yıl 2 ay, 6 yıl 3 ay, 7 yıl 6 ay. Bu bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçunda verilen cezanın 10 yılı geçme süreçlerini şurada görebiliriz. Ele geçirilen, çalınan haksız bedelin çok yüksek olması gerekiyor ve suçun yoğunluğu olması gerekiyor. Bir de şu da olabilir. Bu bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu birden fazla kişiye karşı işlenmiş olabilir. Dosyada 2 ve 3 tane müşteki olur. O sefer ayrı ayrı 5 yıl, 5 yıl, 5 yıl cezalandırma süreci olursa Bu sefer 15 yıl ceza verilme süreçleri olabilir. Hani verilen cezalandırma süreçleri bu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.